Ah aman aman aman, varıp gideceğim de baba yurduna. Oy gidem benim ellerde de çok alacağım var. Benim o köylerde de çok alacağım var var. Orada tutuldum yar gönül derdine. Oy gidem benim o dağlarda da çok alacağım var. Benim o köylerde de çok alacağım var var. Ayağıma diken batardı ağlardım. Kayış yoktu belime sicim bağlardım. Bulanık suyumda deli çağlardım. Hoy gidem benim ellerde de çok alacağım var. Benim İmranlı'da da çok alacağım var var. Kızıltuğ'umda dönüşü oldu geriye. Şimdi bakıyorum da nereden nereye. Çekeceğim kafayı da basacağım mermiye. Oy gidem benim ellerde de çok alacağım var. Benim İmranlı'da da çok alacağım var.